Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Umut Özeser. Bugün sizlerle birlikte WhatsApp hesap kapatmayı öğreneceğiz. İlk olarak açıklamada size böyle bir not vereceğim. Metin vereceğim. Bunu kopyalayın. Sonra mailinize gelin. Oluştur deyin. Alıcı support@whatsapp.com. Konu WhatsApp kapatma. İleti yerine verdiğiniz metini yapıştırın. Altında numara yazıyor. Numara yazan yerine kapatacağınız hesabın telefon numarasını yazın. Hat yerine hattı neyse Turkcell, Vodafone, Türk Telekom onu yazın. Model telefonun modeli neyse, kullanan kişinin telefon modeli neyse onu yazın. Bilmiyorsanız boş bırakın. Sonra buradan gönderin. 1-2 saat içinde cevap gelecek. Kapandı ya da kapanmadı diye. Size böyle bir tane kanıt göstereyim. Merhaba, WhatsApp hesabınız devre dışı bırakıldı. Kapanmıştır. Fake numara almak isteyen varsa açıklamaya numaramı bırakacağım. Oradan yazın. Instagram hesap kapatma, hesap çalma, fake numara, WhatsApp hesap kapatma işlemleri için yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz.